Merhabalar. <laughs> Dur, herkese merhabalar diyelim, tamam mı? Bir, iki, üç.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. <laughs> Evet bebeğim.
Diyebildin değil mi?
Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu anda zaten başlıktan görüyorsunuz. Ee, konunun ne olduğunu anladınız. Bunu ben Instagram'da da paylaşmıştım. Ee, Instagram'da beni takip ediyorsanız e, hamile olduğumu önceden öğrendiniz zaten. Evet arkadaşlar, hamileyim. Neden video çekmiyorsun diye soranlara işte e, sağlık sorunlarımdan dolayı dedim. Hepinizden özür diliyorum eğer ki aklınıza başka bir hastalık, sağlık sorunu geldiyse. Ama gerçekten sağlık sorunlarımdan dolayı çekemedim. Çünkü hamileliğimin neredeyse dört buçuk ayı falan inanılmaz çok zor geçti benim için. Ee, yani derinde yaşamadığım birçok şeyi ben bu hamileliğimde yaşıyordum, e, yaşadım. Allah'a çok şükür şimdi daha iyiyim. Zaten <laughs> belli oluyordur kameradan da sizlere. Ee, ne kadarlık hamileyim? Şu anda yirmi üç hafta dört günlük hamileyim. Yani yirmi dördüncü haftada, haftadayım. Ee, nasıl geçti hamileliğim ondan bahsedeyim ya da hamileliğimi nasıl öğrendiğimi anlatayım. Ee, en başından mı anlatsam? Çünkü e, ben bunu hamilelik günlüğü olarak devamlı çekmeyi düşünmüyorum. Sadece kanalımda hamileliğimi söylediğim ve anlattığım bu olacak. Ee, şimdiden hani devamı gelecek mi falan diye soran arkadaşlara söylemek istedim. Sürekli anlatmak istemiyorum açıkçası bu konuyu. Benim bazı videolarımda biliyorsunuz ki e, Derin hiç uyumayan bir çocuktu. Evet, benim kızım uslu, e, naif, yaramaz olmayan bir çocuk ama hiç uyumayan bir çocuk olduğu için ikinciyi hiçbir zaman gözüm yemiyordu. Onu nasıl büyütürüm ya da o ya uyumazsa ne yapacağım? Derin bir beş dakikada uyusa ben beş dakika en azından dinlenebiliyordum e, diyordum. Ama çocuk olursa bu mümkün olmuyor. Çünkü bir bebeğiniz, bir çocuğunuz daha var ve o ilgi bekleyecek diye ikinciyi hiçbir zaman düşünmemiştim ben. E, ta ki eşim işte hani kardeş zamanı geldi canım, işte sana her şekilde destek olduğumu biliyorsun, destek olacağımı biliyorsun falan dedi. Ve gerçekten kardeşsiz olmaz. Çünkü e, iyi ki benim kardeşim var diyorum. Benim de bir tane erkek kardeşim var. E, ve kızımın da bir kardeşi olsun isteyip karar verdik. Ve bir bebeğimiz olsun istedik. Allah çok şükür e, çok uzun sürmedi yine bebeğimizin haberini almak. E, Evde test yaptım. Zaten kuzenim burada olduğu zamanlardı ve onunla birçok videoyu bu yüzden çekemedik. Çünkü halsizlik, sürekli uyumalar, mide bulantıları başladığı için videoyu çekemedik. Hatta bir kuzenimle soru cevap Instagram'da paylaştık ama maalesef onu da çekemedik. Çünkü ben hiç kendimi iyi hissetmiyordum. Gebelik testi evde yaptım. Çok ince bir çizgi şeklinde belirdi. Ondan sonra e, doktora gitmedim çünkü e, derinin derine hamile olduğum zamanlarda ben inanılmaz sorunlar yaşadım. E, eğer ki merak ediyorsanız e, derine doğum hikayemi, e, hamilelik dönemimi anlatmamı istediğiniz bir video olursa seve seve çekerim. E, dediğim gibi hemen doktora gitmek istemedim. E, bir hafta on gün sonra falan yeniden bir test yaparım evde dedim. E, o, o yaptığım testte de kıpkırmızı bir çizgi çıkmıştı. İlk yaptığımda silikken ikincisinde çok belirgindi. E, artık emindim zaten hamile olduğuma ve doktora gittik. Evet, e, hamilesin dediler. Bu süreç boyunca <laughs> yani on sekiz haftama, on sekiz on dokuz haftama kadar neler yaşadığımı bir ben bir Allah bilir. O kadar ağladım ki günlerce ne zaman iyi olacağım, eski enerjime döneceğim diye. E, çünkü affedersiniz ama kusmadığım tek bir an yok. E, yoktu. Yani halsizlik zaten has safhada, zaten hamilelik sizi vücudunuz sürekli çalıştığı için halsiz olduğu gibi e, bir de ekstra sürekli sürekli yediğinizi çıkarmak, yemeseniz dahi bir şeyleri çıkarıyormuşçasına e, öğürmek zaten sizi yeterince halsizleştiriyor. E, bu süreç içerisinde derine bakabildim mi? Hayır. E, ya kuzenimde kaldım, ya kardeşimde kaldım, e, kayınvalidemlerde kaldım ve rahat üç buçuk ay falan ben evimde kalamadım hiç. E, çünkü yemek yapmam mümkün değildi. Kokusu dahi beni mahvediyordu ve ben derinde hiç böyle bir sorun yaşamadım. E, midem hiçbir yemek kokusu ya da başka bir kokulardan bulanmazdı. E, ama bunda kokusu ve görüntüsü bile beni bana yetiyordu yani. Mesela bir makarna yapayım diyeyim. Kokusu yok ama onu pişirmek bile bana zulümdü. Onu görmek istemiyordum yemek. E, e, doğal olarak e, bakmak zorunda olduğunuz bir çocuğunuz daha var ve ben e, mide bulantısından ve kusmaktan ayakta duramadığım için yemek dahi yapamıyordum. E, o yüzden başka evlerde kalmaya karar verdik. Sağ olsun eşim e, destek zaten görüyor halimi. E, eşimin kendi işi ama ona da sürekli işe gitme deme lüksüm elbette ki yok. Müşterileri geliyor falan filan. E, mümkün olduğunca elbette ki yanımda kaldı.
Yani dediğim gibi kayınvalidem, kardeşim, e, kuzenim hep onlar da sırayla öyle kaldı. Onlara da buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun onlardan da. Ee, onlar sayesinde atlattım desem yalan olmaz gerçekten. Bu süreç içerisinde ben hamile olduğum <laughs> kiloyu söylesem mi? Neyse, benim zaten kompleksleri olan bir insan değilim. altmış sekiz kiloyla ben hamile kaldığımı öğrendim. Hamile olduğumu öğrendim. Ee, ve on sekiz haftaya geldiğimde de beş kilo vermiştim ve altmış üç kiloydum. beş kilo verdim yani o süreç içerisinde. Ve şu an e, dört kilosunu <laughs> aldım. E, geçen ay bir kilo aldım. E, bu ay biraz fazla aldığımı ben de hissediyordum zaten ve dün kontrolümüz vardı, aylık kontrolümüz ve üç kilo aldım sadece. Ama doktorum iyi gittiğimi söylüyor. E, henüz bir şişlik vücudumda şişlik yok. E, ama derinde inanılmaz e, erken şişlik vardı. Yüzümde, kollarımda, bacaklarımda, ayaklarımda. E, ben derine üç on iki haftalık falan hamileyken ne ayakkabılarımı giyebiliyordum. Yani nasıl diyeyim, yüzüm, burnum normalde son aylarda falan böyle şişer yüzünüz falan. Benim on iki hafta, on ikinci haftamda burnum falan yüzüm hep şişmişti kilo vermeme rağmen. Aynı bu hamilelikte olduğu gibi. Ee, ama bunu da doktorum zaten söylüyor ve yine aynı doktoruma gidiyorum. Ondan da çok memnunum. Ee, ikili tarama testimiz yapıldı. on ikinci haftamda ikili tarama testi yapıldı. Ee, ikili tarama testi ne? Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi vermek istemiyorum ama e, bebeğinizin Down sendromu riski taşıyıp taşımadığıyla ilgili bir test oluyor bu. E, Allah'a çok şükür sonucumuz temiz çıktı. E, doktorum üçlü tarama testi gerek görmedi. Bunda sonucun temiz çıktığı için ben üçlü taramaya gerek duymuyorum dedi. E, bilmiyorum ne kadar doğru. Sonraki ayda yanlış hatırlamıyorsam e, kemik tarama testi yapıldı. E, o sonuç da temiz çıktı. yirmi ikinci haftamda da e, renkli ultrasona giriyorsunuz. Bebeğinizin daha detay, detaylı bir ultrasonu. E, parmak sayısı, safra kesesi, ayak boyu, kolları, omurgaları, bütün organlarına daha detaylı bakılıyor. Onu yaptırdık. E, ve dün doktoruma gittiğimde de zaten sonucu göstermeye götürdüm. Ama zaten renkli ultrasonu yapan doktorum da zaten e, hiçbir sorun yok, bir problem görmedim ben dedi. Allah'ımıza binlerce şükür olsun. E, doktorum da sonucu görünce o da aynısını söyledi. Temiz çıkmış, hiçbir sorun yok dedi. Yanıma getirdim onları, sizlere göstermek istiyorum. Derin de sanki daha güzeldi e, bunlar ama bilmiyorum oradan ne kadar belli olabilir. Keşke C D'den atmayı becerebilirsem belki atabilirim ama bilmiyorum görünüyor mu? Şurada kafası var. Şöyle.
Yansıyor biraz ama şöyle üç tane, yani <laughs> yüzünü falan da net görebildik. E, kafatasında şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle bir şeyler var, siyahlar. Ee, bazı resimlerde de yine aynı şekilde var. E, doktora sordum kafatasındaki o siyahlık ne diye. E, ben o ultrasonu bastırdığım için orası öyle görünüyor. Hiçbir sorun yok dedi. Bu kırk kırk beş dakikalık bir e, zaman ve <laughs> bu kırk beş dakikada kafası bir sağ tarafta, bir sol tarafta, bir üst tarafta, bir sağ alt tarafta. Yani o kadar hareketliydi ki size anlatamam. Ee, işte renkli ultrasonda e, birçok hareketini e, görebiliyorsunuz. Bazen parmak kemiyor, e, bazen böyle sırt üstü bir keyif yapmış halini görebiliyorsunuz. E, hatta biz en son şöyleydi, gözlerini kapatmış <laughs> utanır gibi, düşünür gibi e, pozunu falan da yakaladık hatta. E, çok farklı duygu, güzel bir duygu. Yani o renkli ultrason çok farklı bir şey. Ha bu arada cinsiyeti söylemedim. <laughs> Evet, bir oğlum olacak. Allah'ım bana e, kızı tattırdı. Oğlum da erkeği de tattırsın diye hiç dua etmedim her zaman. Her zaman hayırlı, sağlıklı bir evladım olsun. Sağlıklı olsun yani <laughs> uyumuyor falan diye inşallah bu uyur diyorum elbette ama Allah'ım bana sağlıklı evlat versin de isterse o da uyumasın. Hiç sorun değil. Ee, dediğim gibi bir oğlum olacak. Herhangi bir alışveriş şu anda yapmadık. Zaten e, Derin'in bebekliğinden de birçok şey kullanabiliriz. E, tulumu, zıbını, çorabı, eldivenleri, yelekleri falan vesaire bunları kullanabilirim. Çünkü e, Derin biz kız diye pembe birçok, yani pembe pek bir şey almadık. Yani belki saysam üç beş tane tulumu falan vardır pembe olarak ama gerisi turuncular, yeşiller, maviler, morlar, sarılar her renk almıştık biz. E, o yüzden kullanabilir diye düşünüyorum. Doğumumu doktorum yirmi Nisan gibi diyor. E, sancı gelmeden doğuma almayacağını söylüyor. Yani otuz sekizinci haftada sezeryan olabiliyor diyorlar ama e, benim neden sezeryan peki? Konudan konuya yine atlıyorum. De, çünkü derinde sezeryan yaptığım için bu sefer mecburi sezeryan olduğunu söyledi ve ben de internetten baktım. E, bayağı bir uzun bir süre geçtikten sonra sanıyorum ki normal doğum yapabiliyor musunuz? Benim daha yeni dört yıl olduğu için mecburi sezeryan olacağım yine. Bu arada şeker testi yapıldı dün gittiğim kontrolümde. E, şekeri artık bazı anneler zaten istemiyormuş ama ben derinde yaptırmıştım. E, Bir sorunla karşılaşmadım. Ne bebeğimde ne bende. Yani bunda da doktorum istediğinde olabilir dedim. Şekeri yaptırdık. Derinden e, bir bardak suyun içine neredeyse yarısından fazla şeker koyup öyle içirmişlerdi. Ama şimdi bayağı değişmiş. Bildiğiniz böyle kutu kola e, de veriyorlar. Böyle bildiğiniz açıyorsunuz. E, hatta asit sesi falan geliyor. Gazozun rahat on kat şekerlisi bir ürün, içecek. Onu içiyorsunuz. E, ve asla kusmanız, yani kusmamanız ya da e, eğer ishalseniz tuvalete çıkmamanız gerekiyor. Bunları eğer yaşarsanız işlem iptal oluyormuş. E, ben bunu tabii ki dinlemedim. E, içtim aç karnına ve akşam ondan sabaha kadar hiçbir şey yiyip içmemeniz gerekiyor. Ama ben su içmiştim. Doktora da söyledim, bir sorun olmaz dedi. Ee, sabah neyse onu aç karnına içerseniz ne olur? Bir hamile kadın ne yapabilir? Elbette ki çok sürmedi. Yine de kendimi çok tuttum. Hani e, o şeker vücuduma gelsin girsin falan diye bir yarım saat kadar bekledim ama artık tutamadım kendimi. E, olduğumuz kafede neredeyse çıkaracaktım yani. E, neyse gittim. Artık dayanamadığım için çıkardım ve bir saat bir de öyle bekledik yani. Eşimle kızım o ara kahvaltı yapıyordu ve bana o içeceği içtikten iki saat sonra da bir şey yememem gerektiğini söyledi. Çünkü vücuduma başka bir şeyin girip çıkmaması gerekiyormuş. Ee, kustuğun zaman gel demiş bana doktor ama ben duymadım onu. Ee, gittim bir güzel parmağımı da deldirdim. Şekerime bakacaklardı. Dedim ki ben kustum ama bir şey olur mu dedim. Aa, neden gelmediniz, ben size söylemiştim. İşlem iptal oldu o halde dedi. E, peki tekrar yapılacak mı dedim. O da doktorunuza bağlı. Ona bir sorabilirsiniz dedi. Neyse biz de doktora çıktık. Böyle böyle ben e, içtim ama çıkardım dedim. Yeniden isteyecek misiniz dedim. Hayır istemeyeceğim. Çünkü belli ki senin vücudun bunu yeniden atacak. Ben bir daha istersem dedi. E bu durumda ne oluyor? Ben boşuna yaptırmış oluyorum. Çok mühim bir şey olsaydı sanıyorum ki iki üç gün sonraya bir daha ister diye düşünüyorum. E, bu durumda Canan Karatay'dı galiba bunu ilk diyen, hani zararlı bir anda şeker yüklemesi yapılması falan. Kadın haklıymış herhalde. De, demedi değil yani. E, neyse şekerim yapılmadı ama derinde şekerim çıkmıştı. Bunda da çıkma ihtimalini göze alarak doktorumun bana şunlardan uzak dur dediği ürünleri mümkün olduğunca az tüketmeye çalışacağım. Neydi bunlar? Makarna, pilav, patates, e, ekmek, yani hamur işleri, bu tip şeyler zaten hamilelikte de çok fazla yenmemesini söylüyorlar. Yani hiç yemeyeceğim diyemeyeceğim. Sonuçta hamilesiniz ya, göz görünce istiyor yani, bu mide istiyor. E, yiyeceğim ama çok abartmadan yiyeceğim elbette.
Ee, ne giyiyorum onlardan bahsedeyim. Şu an özellikle hiçbir şey almadım. Zaten derinde de bazı şeylerim vardı. Onları giyebiliyorum. Ee, ve şu anki giysilerimi de giyebiliyorum. Ee, sadece dört kilo aldım çünkü yirmi dördüncü haftadayım ve dört kilo aldım. Ee, sadece karnım şiştiği için birazcık sıkıyorlar ama beni rahatsız edecek derecede değiller. Şu anlık kendi normal giy-, günlük hayatta giydiğim şeylerimi giyebiliyorum. Ee, zaten tight çok giyen bir insanım ve bir sürü tight'ım olduğu için hamileliğim çok rahat geçiyor. E, bluzlarımı falan hiç almadım. Bunlar benim olan body'lerimdi zaten. Sadece biraz daha dar olmaya başladılar, o kadar. E, giyebiliyorum hepsini. E, başka ne diyebilirim? Korkularım var mı? E, korkularım elbette ki var. E, sadece bir çocuk annesiydim. Şimdi Allah nasip ederse iki tane olacak. E, ve ben ikisiyle baş edebilecek miyim? E, kızımla arasını nasıl tutabilirim? Yani hep bunları düşünüyorum. Çünkü Derin'in üzülmesini, moralinin bozulmasını istediğim en son şey. İlk, özellikle ilk dönemlerini düşünüyorum. Çünkü ve yeni doğan bebek sürekli ama sürekli emiyor. Ee, anneyle çok haşır neşir olmak zorunda. Ee, en çok bu dönemi düşünüyorum. Kızım ne yapar falan diye. Ee, o kıskansın, o nasıl diyeyim, morali bozulsun istemiyorum. Derin normalde de çok kıskanç bir çocuk zaten değil. Ee, ve üzüldüğü zaman e, nasıl desem konuşmuyor pek. Kolay kolay konuşmuyor. Odasına gider oturur. E, anlam, yani anlarsınız içine kapandığından moralinin bozulduğunu. Gözlerim doldu şu anda. <clears throat> Biliyorum ilk dönemler e, çok zor olacaktır elbette ama biliyorum ilk dönemler elbette ki e, zor geçecek benim için de, kızım için de. Ama kardeş çok güzel ve büyüdüğünde e, neden ben tek çocuk kaldım demeyeceğine adım gibi eminim. İnşallah öyle bir kardeşlikleri olur. E, ve duygusallık evet had safhada gördüğünüz gibi. E, normalde de ben zaten yani hamile değilken de çok duygusalımdır. Yani bir habere e, nasıl diyeyim, bir filmin duygusal yerine hemen ben ağlayabilirim. Kolay ağlayabilen biriyim. E, ama hamilelikte tabii ki ekstra daha çok ağlıyorum her şeye. E, bir reklama ağlamıyordum mesela önceden ama <laughs> şimdi reklamlar bile beni bir duygusallaştırır oldu. E, başka diyeceğim inanın hiçbir şey kaldı mı? Not bile almadım sizlere şunları şunları söyleyeyim diye ama unuttum hepsini. En sonunda göbeğimi göstereyim isterseniz, ne kadar şişmiş ona bir bakın. <laughs> Evet, şu anda da göbeğim bu kadar. Şöyle Yani beni gören pek hani sadece karnın şişmiş diyor. Pek kilo almamışsın diyor. Zaten normalde de kilolu olduğum bildikleri için. Göbeğim de bu şekilde. Dediğim gibi zaten e, gebelikten önce de ben zaten fit bir vücuda sahip değildim ama e, yani sadece dediğim gibi beş kilomu verdim ve sadece dört kilosunu aldığım için göbek çıkmış oldu. Yani ekstra bir aman aman bir kilo olmuş olmadı. Ve benim için kilo hiç ama hiç sorun değil. Nefesim daraldı şu an biraz. Ee, sağlıklı bir sağlıkla kucağımıza bir alalım da, yani kilo bir şekilde boğazınızı tuttuğunuz sürece, güzel bir spor yaptığınız sürece elbette ki verilebilecek bir şey. Yeter ki sağlıklı, hayırlı bir evladımız olsun. Ee, böyle benim diyeceklerim böyle. Eğer benim durumumda olan anneler varsa e, Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Hepimiz sağlıkla kucağımıza alalım diyorum. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.